Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yunus. Ben de Yusuf. Bugün sizler birlikte en garip TikTok videolarını izleyeceğiz. Videoya geçmeden like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Video ekran görüntüsü başlattım. Hadi izlemeye başlayalım. <laughs> Ayağında ne vardı? <laughs> Bardak. Bardaktan ayakkabı yaparsan sonra böyle. <laughs> Breakfast hazırmış. Kahvaltı hazır. Gece bu kadar fazla ses çıkıyor gerçekten. Değil mi? Mesela sen dolabı açıyorsun ya, canavar var mı yok mu diye bakıyorsun. O yüzden dolaptan fazla ses çıkıyor. Bunlar eski videolar. 2019'dan kalmış bunların hepsi videoları.
Just run and just go.
Teleferik. Düşecek mi orada? Ölmüş taklidi mi yapıyor, ne yapıyor? Galiba ölmüş taklidi yapıyor. Ne kadar çok sallanıyor. Bu market.
Yes, please.
<laughs> Ne yapıyor?
Wait a minute.
<laughs> Poşet delikmiş bir de.
Dude, what?
You said you wanted it in a bag.
What the?
Reklam. Poşet delikmiş bir de. Bunlar eski, yenilerini izleyelim biraz. Durun, şunun ekran videosunu kapattım.
I'm right here, you missed!
Aa, kar.
I'm right here, you missed! Shoot me!
Aa, kar yağmış. Bu ne yapıyor? <laughs> Spiderman'miş. <laughs> Sen Spiderman. Hala Spiderman. Bakın geçiş olmuş bu video ile diğer video. Bakın eline alıyor. Tam kafası gelecek mi bugün? Değil mi? Ne yazıyordu? My best friend been having a bad year. Best friend'i kötü bir yıl geçirmiş arkadaşı. Arkadaşı. Arabayla üstünden geçiyor. Nasıl bir sürpriz bu? Hortum falan olur ya, şey çıkar. Ses çıkıyor hani bir şey olunca.
Öyle bağırıyor.
Afet olunca öyle bağırıyor.
Fit or is this a fit like?
Bu nasıl bisiklet bu? Niye bu kadar uzun? Ha, iki kişilikmiş. İki kişilikmiş. Ne yapıyorlar? En çabuk çıkartan kazanır mı? <laughs> Ne saçma bir yarışma. En çok israf eden kazanır. <laughs> Çok yarış. Çok saçma. Bunun adı neydi? Hoverboard mu? Galiba. Oh, düşecek. E düşmeyecek mi yani sonunda? Ben düşmesini bekliyordum. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenip like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Cuma gününe güzel bir video çekeceğiz. Bay bay.